Selamun aleyküm. Lan kapı kapan. Tam kapandı şimdi. Arkadaşlar, TikTok'ta gördüğüm. Şimdi bakın.
Bu yazılar var mıydı yoksa ben mi
Sus lan! Game'in ismi Yumruk Kulesi'ymiş. Bunda korku oyunuymuş. Tam götüm yedi, ben de denemeye karar verdim. Oğlum Wendigo senin götünü sikerim. Tövbe tövbe. Oğlum Wendigo sana tek kadar haberin olsun. Wendigo senden daha güzel. Bir de tipine bak ya. Allah'ım bu ne biçim tiptir böyle. Neyse, hesabımda böyle eklemek isteyenler eklesin. Şimdi aratalım. Lan şaka maka şarjım da bitiyor ya. Punch. Tamam, arattık. Abi hangisi anasını satayım ya? Dur, ilk çıkanı deneyeceğim. Delta var. Ban çekici de var. Düşünsün. Ha bir de bu arkadaşlar istek atıyormuş bize. İnşallah hesabı vardır lan. Ban çekici onun ağzına tüküreceğim ben çünkü. Şimdi budur galiba. Çünkü böyle olmaz. Ya Delta bir... Lan kapat. Ne bakıyorsun lan tip. Neyse. Da arkadaşlar. Kendisi korktu seni. Ne var lan oğlum? Gittim. Mal. Ben nereden gideceğim şimdi? Lan orijinali bu mu? Bu değil miydi anasını satayım ya? Neyse açık oynayalım. Belki bir bok bulabiliriz. Ha pardon. Şöyle mi aratacaktık la? Kanalın sonunda size göstereceğim TikTok hesabını lütfen takip edin. Tabi TikTok'unuz varsa. Ulan punch. Lan oğlum hangisi ben ne bileyim. Neyse ben şunu bir bulup geliyorum. Bulamazsam yoksa zıkkımlanırım. Tövbe tövbe. Buldum. Neyse. Ben anasını satayım doğrusuna girmişim. Aynen buymuş bence. Buymuş bence. Zehra Brand. Oğlum ben niye izledim daha önce? Ha aynen evet arkadaşlar şimdi buymuş. Ya sesim bazen kız gibi geliyor ya.
Ya bak adamlar bile biliyor. Biliyor anasını satayım. Ben nereden bilmiyorum. Buradan girecek misin? Tamam şimdi. Ya ben çıkacağım. Ben çıkacağım. Ben çıkacağım. Ben çıkacağım. Ben çıkacağım. Abi götüm ye. Belki gidiyoruz değil mi? Onu sikeyim. Lan gözüne tüküreyim senin ben. Korktum lan. Zam cam scare doğru. Adresimi bulsun, abimin odasında iki tane pompalı var amına. Yalan atmıyorum burada. Ya bok senin isteğini ben kabul ederim. Lan kul kit olsaydım da ağzını sıçsaydım. Burada bir daha jumpscare var ya, senin ağzına sıçarım. Korktum lan. Bakın buradan geçtim. Ya oğlum. Nasıl bunu bir arka... Lan niye düştü? Oltumu sıçtım anasını satayım. Yaptığınız oyuna sıçan bok gibi oyun. Korktum ha. Şaka maka korktum aga valla. Oğlum. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Yani ama beğenmişsinizdir. Şimdi arkadaşımla deneyelim. Goodbye.